Sevgili dostlar, yirmi altı Ağustos iki bin yirmi beş Kripto Günü'ne hepiniz hoş geldiniz. Cuma günü harika bir Jackson Hole Sempozyumu yaşadık ve geçirdik ve bunun bütün detaylarını Twitter ve Telegram'da sizlerle birlikte konuştuk. Peki Jackson Hole'den sonra, yani hafta sonu ve haftaya nasıl başladı piyasalar ve haftanın nasıl devam etmesi beklenir? Çünkü malum biliyorsunuz bu hafta Cuma günü Ağustos ayı vadelileri kapanacak. O halde bugünkü kripto günlüğümüzün konusu bu olsun dostlar. Hazırsanız hemen kendimi aşağıya indirerek hızlıca başlayalım. Öncelikle hafta nasıl başlamış, bununla başlayalım. S and P X arkadaşlar Cuma günkü kapanışın olduğu yerde haftaya başladı. Hemen orada açtı. Nasdaq deseniz Cuma kapanışının birazcık üzerinde bir fiyatlama yaptı. V I X ise hemen hemen Cuma günü kapanışının olduğu yerdeydi. Peki şimdiki durumlar nasıl diye bakacak olursak, dünden bu yana yani S and P X'te biraz geri çekilme var. Nasdaq'ta da benzer bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. V I X'te de tam tersi şekilde biraz yükselen bir V I X endeksi görüyoruz. Ama tabii dikkat ederseniz arkadaşlar bunlar on beş dakikalık grafikler. Yani on beş dakikalık zaman diliminde bakıyorum. Oysa ben S and P X'e şöyle baktığımda mesela öyle düşen bir S and P X görmüyorum. Keza Nasdaq'a baktığımda da benzer bir tabloyu göreceğim. Peki Jackson Hole sonrasında geleneksel piyasalar böyleydi. Peki Bitcoin tarafı ne durumda? Şimdi ona bakalım. Bitcoin tarafında hafta sonu boyunca yine Twitter ve Telegram'dan sizlerle bol bol konuştuk arkadaşlar. Hafta sonu boyunca piyasalarda merkezi borsalar üzerinde neler olmuştu hatırlayalım kısaca. Spot'tan satışlar gelmişti. Spot'tan satışlar gelirken de türevden long pozisyonlar açmışlardı. Böyle bir durumda zaten ne olacağını biliyoruz ama biz yine de konuşmuştuk ve demiştik ki spot'tan satışlar gelirken türevden long pozisyon alınırsa bu long pozisyonlar squeeze iğneleri doğurur demiştik ve, e, öyle olmasını da beklemiştik. Burada gördüğünüz gibi uzun uzun anlatmış, analiz etmiştik. Hatta Serkan CryptoMe Akademi'de yani YouTube katıl özel Telegram grubunda daha da detaylı bir analiz yapıp likidite analiziyle bu analizi desteklemiş ve fiyatın o iğnede yüz on bin beş yüz dolara kadar iğne atabileceğinin bir analizini yapmıştı. Ve nitekim öyle de oldu. Fiyat o açılan long pozisyonlardan sonra bir squeeze iğnesi doğurdu ve yüz on bin beş yüze kadar iğne atarak o long pozisyonları temizledi. Daha da sonra ne oldu diyecek olursanız o longlar temizlendikten sonra türev piyasa durur mu? Durmaz tabii ki. Spot'tan satışlar devam ederken yeniden long pozisyon aldılar. Ondan sonra onlar tekrardan, e, aramızdan ayrıldı arkadaşlar. Hatta bunun da analizini Serkan dün CryptoMe Akademi Telegram grubunda şöyle yapmıştı.
Bakın üstte fiyat grafiğini görüyorsunuz Bitcoin'in, altta da Open Interest'ini görüyorsunuz ve Open Interest'teki e, şu boşluğa dikkat çekmişti. Şimdi nedir bu boşluk? Bakın Bitcoin'in eski A T H'ından bu yana olan şu çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Aynı çizgi bakın burada da var. Open Interest'te de var. Open Interest bu çizgiden uzakta ama fiyat gördüğünüz gibi desteğe gelmiş. Yani bu ne demek oluyor? Buradaki bu boşluk ne demek oluyor? Yani alınacak likidasyon var demek oluyor. Yani Open Interest fiyata göre biraz havada kalmış demek oluyor. Ki ondan sonra ne oluyor? Şimdiki haline gelip bakacak olursak bu verinin de gördüğünüz gibi bu boşluk alınıyor. Yani ne demek oluyor? Yani likidasyon geliyor ve bu boşluk alınıyor. Birazcık daha şu anda bir boşluk var. Peki bu boşluk nerede kapanıyor derseniz işte bu boşluk otuz yedi milyar dolarda kapanıyor arkadaşlar. Open Interest desteğimiz otuz yedi buçuk milyar dolarda Bitcoin'de. Peki madem e, hafta sonu böyle geçti, şimdi neler oluyor piyasada ona bir bakalım. Mesela merkezi borsaların likidite akışlarına şöyle bir baktığımız zaman şöyle görebiliyorsunuz sanırım. Evet, Binance borsasında ve diğer borsalarda hala satıcılı durum devam ediyor. Şimdi arkadaşlar şu an olduğumuz yerden daha da aşağıya düşebilir miyiz? Ee, bunu kimse bilemez. Yani fiyat kesin düşecek ya da kesin çıkacak diye bir şey diyemeyiz. Ben de diyemem, kahin değilim sonuçta. Ama biz ne biliyoruz? Mesela güvenli bölge sınır değerinin altında eğer bir fiyatlama yaşıyorsak Bitcoin'de altımızdaki destekleri biliyoruz mesela, değil mi? En önemli desteğimiz hangisiydi? Haftalardır konuşuyoruz. yüz beş bin dolar desteği. Bakın onu burada görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Kocaman bir realizasyon çubuğu, Utsko bandı. Şimdi arkadaşlar burada dikkatimi bir şey çekti. Bakın şu ekranda görmüş olduğunuz histogramda burayı görüyor musunuz? yüz dokuz bin sekiz yüz yirmi dört dolar. Kabaca yüz on bin dolar diyebiliriz. Bu Bitcoin'de bir günde gerçekleşen realizasyonu gösteriyor şu pembe çubuk. Burası önceden vardı. Bu pembe kısım yeni gerçekleşti. Yani artık yüz on bin dolar, yani şu anda tam olarak üzerinde olduğumuz fiyat artık önemli bir seviyeye denk gelmiş oldu. Ama oldu ki yüz on binde açtık, altına düştük diyelim. Altta yüz beş bin var. Şimdi videonun başında, daha doğrusu videonun sonunda söyleyeceğim şeyi videonun başında söyleyeyim. Ben açıkçası yüz beş bin altına düşen bir fiyat e, için bir ortam görmüyorum arkadaşlar. Yani yüz beş bin altına düşecek bir veri de yok. E, bir ortam da görmüyorum. Ha ne olur makro tarafta işler değişir, kötü veriler gelir. O zaman ayrı, onu ayrıca değerlendiririz ama en azından şu an içinde bulunduğumuz koşullar dahilinde böyle bir ortam olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası.
Umarım yüz on binin de altına düşmez. Burası bir destek olarak çalışır. Peki biz bu seviyeleri aynı zamanda nerelerden biliyoruz? Mesela likiditelerden biliyoruz. Hemen burada kendimi sol tarafa atayım. yüz beş bini bakın ta ne zamandır burada likidite var diye zaten konuşuyorduk. yüz on bini zaten likidite diye konuşuyorduk. Şu an tam olarak üstündeyiz. Üstelik buradaki likidite az önce desteklenmiş oldu. Üstte şu anda nereden baksanız yüz on altı bin dolara kadar, yani bizim güvenli bölge sınır değeri olarak belirlediğimiz o seviyeye kadar fiyatın üstü boşluk. Evet, ben size spottan şu an satışlar var dedim ama olur da işler terse döner ve alım gelecek olursa, spot likidite akışı kafasını yukarı çevirecek olursa da burada drift atılacak bir ortam var ki üstteki likiditeleri de ayrıca biliyorsunuz. Peki biz e, bu yüz beş bin dolar civarlarını başka nereden gör-, biliyoruz? Nerede görüyoruz? Tabii ki short term holder realized price'te görüyoruz. Yani kısa vadecilerin ortalama maliyetinde görüyoruz. Bakalım kısa vadecilerin ortalama maliyeti ne kadarmış bugün itibariyle? Gördüğünüz gibi yüz yedi bin dolardaymış. yüz beş bin evet önemli bir destek ama yüz yedi binde de önemli bir desteğimiz var kısa vadecilerden. E peki burada akıllara şöyle bir soru gelebilir şimdi. E kısa vadeciler yüz yedi bin dolardaysa, kısa vadeciler zararda değilse bu satışları kim yapıyor diyebilirsiniz. O zaman gelin S T H'ı kendi içerisinde ayıralım. Bu satışları kim yapıyor ona bir bakalım. Gerçi ona da satış denebilirse. Bakalım mesela satış var mı gerçekten kısa vadecilerden? Şöyle hemen bakıyorum S O P R metriğine. Evet, bakıyorum bir nokta sıfır çizgisinin hemen altında. Yani bakın arkadaşlar, burada da bir nokta sıfır çizgisinin hemen altındaydı. Burada da bir nokta sıfır çizgisinin hemen altındaydı. Burada da hemen altında. E peki kısa vadecilerin tamamı satmıyor. Kim satıyor? Gelin onu da buradan göstereyim size. Evet, hangi çizginin hangi yatırımcı kohortuna ait olduğunu burada görüyorsunuz. Tek tek yazmışım. Son üç aydır Bitcoin alanlar satıyor. Ki dediğim gibi buna da bir satış davranışı denirse arkadaşlar. Peki haftaya Spot E T F'ler nasıl başladı diyecek olursanız, yani spot taraf ne durumda diyecek olursanız, on beş Ağustos'tan sonra ilk kez Bitcoin spot E T F'leri alıcılı konuma geçti. Yani spot E T F'lerde hafta alıcılı başladı. Bu gayet güzel bir durum ama burada açıkçası arkadaşlar şöyle bir durum var. Bakın görüyor musunuz? Fiyatın yüz yirmi bin olduğu seviyeden bu yana, yani tam şuralardan bu yana Bitcoin spot E T F'lerinde bir alım var, bir satım var, bir alım var, bir satım var. Yani ortada top çeviriyorlar. Neden? Çünkü buradaki asıl talep, yani piyasalardaki talep Bitcoin'den çıkıp Ethereum'a kaydığı için. Bakın mesela Ethereum'u görüyor musunuz? Ethereum alıcılı gidiyor. altmış yedi bin, seksen bin, doksan üç bin.
Arttıra arttıra Ethereum almaya devam ediyorlar. Ki zaten bakın teknikte dört saatlik zaman diliminde bakıyorum. Şu trendi biliyorsunuz. Twitter ve Telegram'da sizlerle bol bol konuştuk bunu. Burada da konuştuk, burada da konuştuk, burada da konuştuk. Burada da şimdi konuşuyoruz hep birlikte. Gördüğünüz gibi şu anda bu yükselen trendin üzerinde bir Ethereum fiyatlaması var arkadaşlar. Bu da oldukça güzel. Ethereum'un ne kadar sağlam durduğunu bize gösteriyor. Bakalım merkezi borsa verileri ne diyor Ethereum'da? Hafta sonu mesela Jackson Hole'den sonra ne olmuş? Bakın mesela şurayı görüyor musunuz? Burası arkadaşlar Jackson Hole'den hemen sonrası. Jackson Hole'den sonra güzelce pozisyon açtılar. Çok normal olarak spot'tan da alımlar vardı. Ha ama hafta sonu boyunca ne oldu? İşte önce spot taker likidite akışı yatay gitti, sonra satışlar başladı derken Jackson Hole'den sonra açılan bütün bu pozisyonlar arkadaşlar kapandı. Peki nasıl kapandı? Ama likidasyonla kapandı ama cover olarak kapandı. Yani kar alarak kendi istekleriyle kapandı. Yani ama zorla ama isteyerek bir şekilde o pozisyonlar kapandı. Şu an için nötr bir durum var. Öyle Bitcoin'de olduğu gibi mesela Bitcoin'de hafta sonu boyunca spotta satışlar varken long bir sentiment vardı türev tarafta long alıyorlar ya, mesela öyle bir durum yok. Bunlar oldukça güzel durumlar. Peki bu merkezi borsaydı. Şöyle C M E tarafına bir bakalım. C M E'de de arkadaşlar Open Interest yeni bir A T H yaptı. Yani likidite giriyor. Yeni yeni pozisyonlar açılıyor ki burada hacmi size göstermek istiyorum. İnanılmaz bir hacim dönüyor burada. Peki bu ne demek, iyi mi kötü mü? Şöyle bunun raporunu cuma günü göreceğiz ama muhtemelen Ethereum'da spot'tan böyle alımlar varsa burada C M E futures'larında açılan bu pozisyonlar, yani A T H yaptı diye konuşuyoruz ama bu açılan pozisyonlar muhtemelen short yönlüdür. O da neden? Hedge yapmak ya da arbitraj yapmak içindir. Bunu da artık ezberlediniz. Peki Ethereum'da seviyelerimiz nereler? Üstte hangi seviyeler var? Altta hangi seviyeler var? Şimdi bunu konuşalım. Ethereum'a baktığımda arkadaşlar şu anda fiyatın altı dört bin iki yüze kadar dolu görünüyor. Ethereum'da da tıpkı Bitcoin'de olduğu gibi göze ilk çarpan şey fiyatın üstündeki boşluk. Yani eğer olur da spot taker likidite akışı birazcık kafasını yukarı kaldıracak olursa da Ethereum'da drift atılacak bir yer var arkadaşlar. Bir alan var. Peki bu alanda ilk karşımıza çıkan likidite bloğu neresi diyecek olursanız gözümüze ilk dört bin altı yüz elli dolar civarı gözümüze çarpıyor. Fiyatın altında da şu anda dört bin iki yüz dolara kadar likiditelerle dolu. Onun altı dört bine, onun da altı üç bin sekiz yüze kadar uzanıyor. Üstte zaten beş bin dolar direncini biliyorsunuz ki burada geldi. Bakın tıp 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 aldı ve likiditenin üst sınırına kadar gidip oradan aşağıya sarktı. Şu anki tahtadaki likiditeler ve destek ve dirençlerimiz de bu şekilde. Daha güzel olan bir şey göstereyim ben size şimdi.
Hatırlarsanız Ethereum'da max pain'imiz yani güvenli bölge sınır değerimiz üç bin altı yüz dolardı dostlar. Şimdi gelip bakıyoruz ki üç bin sekiz yüz dolar olmuş, yani iki yüz dolar kadar daha artmış. Peki Ethereum düşer mi çıkar mı? Az önce Bitcoin'de yaptığım yorumun aynısını yapacağım. Düşer mi çıkar mı kimse bunu net bir şekilde bilemez ama düşerse nerelere kadar düşebileceğinin analizini yaptık. Ki diyelim ki ilk etapta dört bin dolara kadar düştü diyelim. Teknik grafiğimize gelip baktığımızda gördüğünüz gibi evet belki bu yükselen trend kırılıyor ama ne oluyor? Seviye desteğine geliyor ve güvenli bölge sınır değerinin üzerinde bir fiyatlama yaşamış oluyoruz ki güvenli bölge sınır değerimiz de adı üzerinde güvenli bölge. Güvenli bölgeye kadar geri çekilmede bir problem yok ama bunlar tabii ki ikinci oyun planı gereği senaryolardı. Şu anda Ethereum'da işler güzel görünüyor. En azından Bitcoin'e göre çok daha güzel görünüyor. Peki hani videonun başına şey demiştim ya, videonun sonunda söylediğim şeyi başta söyleyeyim diye. Şimdi onu toparlamam gerekirse yüz on bin şu anda Bitcoin için kritik bir seviye dostlar. yüz beş bine kadar düşebilir mi? Düşebilir ama yüz beş binin altına düşecek bir ortam ben şu anda görmüyorum. En azından kötü bir makro bir veri gelene kadar ya da siyasi, jeopolitik, politik herhangi bir haber akışı, kötü bir haber akışı gelene kadar görmüyorum. Gelirse onları o zaman ayrıca değerlendiririz. Ethereum'da da dediğim gibi kısa vadede drift atılacak yukarıda bir boşluk alan var. Alttaki desteklerimiz de böyle. Alttaki desteklere gider mi bilmiyorum ama Ethereum'un Bitcoin'den daha güçlü durduğunu ve talep anlamında da Bitcoin'e nazaran çok daha iyi olduğunu biliyorum ve sizlere de bunu anlattım. E peki tamam, sen bize topladın, özet geçtin ama sen ne yapıyorsun diye bana soracak olursanız ben bir şey yapmıyorum. Ethereum toplamıştım biliyorsunuz. Ethereum'larımı halen daha tutuyorum. Bitcoin'de zaten uzun vade yatırımı tutuyorum ama orta uzun vade için yapmış olduğum bu oyun planımı biliyorsunuz. Burada almıştım. Burada aldıklarımı S O P R metriği kırmızı alana pik attığında yüzde on beşini satmıştım. Ve şu anda yaptığım şey sadece izlemek arkadaşlar. Yani fiyat öyle bir yerde ki şu an sadece izlenir, ne alınır ne satılır. Oldu. Fiyat düştü. Yeşil bölgeye pik geldi. E orada yüzde on beş satmıştım ya, o yüzde on beşi geri alırım. Oldu. Hiç düşmedi. Yukarı mı çıktı? Burada aldığımın bir yüzde on beşini daha satarım. Yapacağım şey sadece bu. Bu cuma günü bir makro verimiz var. Önemli olan. Bunu hemen antiparantez açmak istiyorum ama bunu şimdi konuşmayacağım çünkü henüz beklenti açıklanmadı. Neydi bu verimiz? P C E enflasyonu, yani Fed'in en çok kıymet verdiği, en çok önemsediği enflasyon verisi gelecek bu cuma günü. Bunu daha önümüzdeki günlerde konuşuruz arkadaşlar. O halde Bu veri de aklınızda olmak üzere. Bugünkü durumlar bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Son olarak bir uyarı yapmak istiyorum size. Şimdi yayınlardan sonra, videolardan sonra sizlerle Twitter ve Telegram'da buluşuyoruz ve gün içerisinde de özellikle piyasalar açıldığında sizlerle bol bol orada konuşacağız. Değişen durum ve verileri orada analiz edeceğiz. Şimdi son zamanlarda Twitter'da bir sahte hesap türemiş arkadaşlar. Benim e, tamamen profilimi, YouTube linkimi, her şeyimi kopyalamış ve özelden insanlara mesaj atıp WhatsApp grubuna davet ediyormuş. Biliyorum yani birçoğunuz e, bunlara inanmayacak insanlarsınız ama ben yine de insani olarak söylemek istiyorum. İnanmayın. Bakın ekranda görüyorsunuz. E, Twitter adım, Twitter e, nickim bu şekilde. Ben kimseye ilk özel mesaj atmam. WhatsApp grubum yok. Telegram grubumda bakın burada görüyorsunuz. İsimler bu şekilde. Dediğim gibi hatta hesaplar aynı şekilde Telegram'da yazıyor. Bunların dışında hiçbir hesabım yok. İnanmayın, kanmayın. Teşekkür ediyorum. O halde bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Seviliyorsunuz.